Tüm İzmirliler bilmeli ki bu seçim çok önemli bir seçim. Biz Mayıs seçimlerinde daha başarılı olmayı beklerken sonuçlar istediğimiz gibi olmadığından bugüne AKP iktidarı her geçen gün baskısını arttırıyor. Benim faşizm dediğim, yani bütün devlet erklerinin tek elde toplanması. Artık yasamanın da tek ele geçtiğini görebildiğimiz bir şey. Yasayı tanımayan bir devletle karşı karşıyayız. O yüzden bundan sonra da bunun önündeki engelin sadece muhalefet olduğunu ve muhalefetin elindeki en büyük güçlerin de yerel yönetimler olduğunu biliyor olmamız lazım. Yerel yönetimler muhalefetin elinde kalmalı. Ha, bu süreçte ben de mutlu muyum? Hayır, mutlu değilim. Aday adaylarını anlıyorum, aday adaylarının tepkilerini anlıyorum. Bildiğiniz gibi ben de 2019'da aday adayıydım.
Doğru.
Hatta bir gün geçmiş örgütlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Oğuz Kaan Salıcı'nın bir telefonuyla benim değil, işte Mehmet Ali Çalkaya'nın eşi Sayın Fatma Çalkaya'nın aday olacağını öğrendim ve çok üzüldüm. O yüzden herkesin neler hissettiğini en iyi anlayabilir, empati kurabilir arkadaşlarından bir tanesi. Anlıyorum. Zorlu aday adaylıkları sürecinin sonunda mutsuzlar. Kentteki mutsuzluğu da anlayabiliyorum. Yani İzmir'de de bir mutsuzluk olduğunu görebiliyorum. Bunu da anlıyorum. Çünkü bu süreçte adayların belirleme yöntemleri ve nasıl olacağına ilişkin şehre genel yönetimimiz tarafından aktarılan şeylerde iyi bir iletişim kuramadığımızı düşünüyorum. Kentlinin kafasında soru işaretleri kaldığını. Ama bu mutsuzluk ileride yeni hatalar vesaireler yol açmalı mı? Bence açmamalı. Ben bu süreçte kentteki her bir görüşü, yani ticaret odası, sanayi odası, odalar, borsalar, dernekler, aklınıza gelebilecek tüm yerlerden, ilçe örgütleri, kanaat önderlerinin tüm düşüncelerini eğmeden, bükmeden tek tek yöneticilerimize anlattım. Hem 15 gün önce Genel Başkanımıza uzun bir şekilde anlattım. Geçen hafta içerisinde onun programları nedeniyle bir araya gelemedik. Ama Genel Başkan yardımcılarımıza, Merkez Yürütme Kurulu üyelerine, parti meclisi üyelerine eğmeden, bükmeden her bir görüşü tek tek aktardım. O yüzden bu konuda gönlüm çok çok rahat.
Rahat diyorsunuz.
Kentin tüm sesini onlara aktardığımızı düşünüyorum. Adaylarımıza gelince adaylarımız bence pırıl pırıl, iyi eğitimli, genç, dinamik, şehre yeni bir vizyon katabilecek arkadaşlarımız. Tabii ki arkadaşlarımızın seçimiyle ilgili olan endişeler var. Onun dışında başka arkadaşlarımızın görev alma isteğini tabii ki anlayışla karşılayacağız. Ama bu arkadaşlarımız da zaman içerisinde göreceksiniz. Projelerini aktardıkça tanıyacaksınız. Çok başarılı işlere imza atacaklarını da düşünüyorum.